Beni korkutmuyorlar.
Demir Elo'da platin nasıl düşünür?
Icebox'a var ya. Bok gibi map amına koyayım ya.
Şimdi küfür etmemeye dikkat ediyoruz Emirhan'cığım. Ben bunları muteleyeceğim sonra.
Tamam.
Bipleyeceğim.
Tamam.
Bana iş çıkarma ekstra.
Tamam.
S**eyim belanı.
Tamam. Sıkıntı yok.
<laughs> Yani öyle bir şey yok. <laughs> Tamam mı? Hadi bakayım. Aa, peki o zaman.
Zaten bir ara Neon main'dim ama kaldım Neon ya.
Bir ara mı? Ne kadar bir ara?
Bir ara, bir ara.
Ne kadar? Bir.
Bir hafta falan. Niye?
Yeter, yeter, yeter. Mesela bizim Selman abi de Sova'yla Challenger'a çıkmış adam.
Line up?
Makine.
Oo.
Sen line-up'ta adam Icebox'tan sizin eve atar görüşü, ben söyleyeyim. Uygunsuz yakalanmayın o yüzden.
Ayıp ya vallahi ayıp ya.
Selman abi şimdi çevrende 13-14 yaşında eli yüzü düzgün bir kız arkadaşımız varsa
Olursa dönüş sağlarız.
Emir hepsine talipli. Hepsi Emir'in karısı.
Tam yaşı.
Tabii tabii.
Uçak kalkıyor.
<laughs> Sage'den kız vibe'ı aldım sizce?
Bence de.
Sky'da oyundan bulduğu premeydi. Var mısınız iddiaya?
Ha?
Hızlı hızlı.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Dur ben
Burada ses var.
Orada.
Nereye oynayalım?
Ben A'dayım oğlum.
Bir A'ya ya. Dalalım pataküte.
Çanta yolda. Hadi hadi hadi.
Backside'a sızdım.
Orada.
Ben arka bekliyorum.
Hepsi base'de.
Mid'de var.
Üçü de base'de.
Bomba!
Mal mı lan bunlar?
Spike yerinde.
Base'de ne yapıyor?
Dolduruyorum.
Helal. Helal.
Bomba!
Low'um.
Heaven gelebilir yukarıdan. Long'dan da geliyor. Long'dan. Hem oynayın ya. Sürüyor.
Bir düşman kaldı.
Hat-trick!
Yukarıda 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 yukarıda. Helal be. Helal be.
Hala buradayım amigo.
Eyvallah.
Fade'in hükmettiği canavarlar ancak
Ama bu oyun sende ya.
Abim yani şöyle.
birer taklit.
Kanka ısınamadım ya.
Çekil.
Ya yerime koy ya. Al vandalı.
Adamı görüyorsun değil mi? Canavar oğlum. Eko meko yiyor amına.
Bomba!
Aa orada gördüm. Heaven var bir tane.
Hızlı hızlı.
Spike'ı yerleştir.
Bomba dostum yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
48, 48 face.
İyileştir ekibim.
Fade info var mı?
Spike yerinde.
Heaven'dan gelecek muhtemelen. Fade Heaven'dan gelir gibi geliyor.
Dolduruyorum.
Cross'uyum hemen.
Şurası.
Arka gelmiş ya. Bence sen Heaven'a bak.
Arkada var.
Görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Çok net be.
Ay! En sevdiğim vandal skin'i ya. Zaman ötesi.
Şifacıya ihtiyacınız bile yok gibi duruyor.
Ha.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Çok güzel bu ya.
Hadi hadi hadi.
Oğlum hala ikinci turda çektiğim yarım kalkanla oynuyorum ha. Daha hasar almamış.
Şurada. Spike burada.
Ya amına koyayım, ben ne alaka?
Alın paçalarını aşağı.
Kardeşim top lose'da sen varsın ya ondan.
Ben kaçar. Spike bende.
Spike düştü. Aha yardım seni.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Bomba!
Şurada Sage vardı.
Gömüldü.
Ne yaptın be Sky ya?
Hala orada.
Ne yaptın be ya?
Çanta yolda. Çanta yolda. Dolduruyorum.
BF2 de verdim. B.
Amına koyarım ha. Heal var mı Sky?
Şahin uçtu.
Ananı s**eyim, göremedim çünkü ya.
İyileştir ekibim.
Bir düşman kaldı.
Kafadan. Ultim hazır.
Burada o ya.
Ben gördüm kanka.
Buradaydı. Ses aldım.
Yukarıda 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 tepelerde herhalde ya da fake, bilmiyorum.
Şahin uçtu. Kör oldu. Burası.
Tık. Moment yapacağım. Çık.
Aa! Heaven'dan gelecek işte. Heaven'dan gelecek.
Ya biliyordum.
Helal. Ay inanılmaz.
Benim ölmelerim var ya sadece timing o.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
Deli popu da aldım yerden ha. Deli miyim neyim?
Dolduruyorum.
Atakan abi atsana bomba.
Ben kaçar.
Gel.
Deli pop atma. Deli pop atma ya.
Normal var oğlum. Normal mi atayım?
İşte aynen normal.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Sen oyna deli popu.
Ha, sıkıntı yok. Skin vurdurmuyor. Ben vuruyorum.
Okey o zaman, okey o zaman. Okey o zaman.
Çatırdatalım.
Okey hocam o zaman. Oy, hadi gidelim beye gidelim hadi.
Hadi hadi hadi. Burası. Dikkat.
O ne?
Ay!
O ne?
Ay!
Ultim hazır. Bomba! Çekilin yoldan.
Attım City'ye.
Hızlı hızlı. Spike'ı yerleştir. Bomba dostum yolda.
Selman Dreyas be. Adam tek taşıyor orayı bak.
İmparator.
Adam evvelinden beri
Orada.
Çıksana be.
Burada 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 burada.
Bir düşman kaldı.
Selman abim yok ettim be. Bak çözüyorum.
Aynen aynen.
Çözüyorum. Çözüyorum.
O parazitler burayı
Çöz abi.
Çözdüm abi.
geçemeyecek. Şuraya yazıyorum.
Çözdüm abi. Oğlum. <laughs> Kurban olayım şu klasiği şey Ghost'u elimden alın lan. Elimde kaldı chat.
Şerif bir saat. Eko'ya bak adamın. Adamın Eko'ya bak.
Oğlum fullendim ben. <laughs> Şunu almasam. Aynen.
Ben de Neon'a bir alışsam. Bir ara çok iyi Neon oynuyorum ama.
Bomba!
Bir araydı o eskiden.
Ben kaçar.
I was.
Azdır bir ultim var. Lan midden bana mı sıktı biri?
Alın size. Av vakti. Tut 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 tut.
Midden biri gelecek ha. Adam görürsen işaretle ama.
Spike yerinde.
Okey.
Ultimi kullanayım. Şuradan biri gelecek.
İşaretle.
Ah be. Atakan abi dedi şu Guavera var ya Guavera.
Ha.
Kabusa gömülün.
Mala CTRL'e bastı VS atacağım diye uzaktan gördüm.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bravo yengeç.
Bak Guavera oradaydı. Helal.
Bir düşman kaldı.
Yukarıdan gelecek o muhtemelen.
Çanta yolda.
Muhtemelen yukarıdan gelecek. Ben bilirim.
Ya kafandaydı bu arada. Nasıl sola gitti o mermi ya?
Ben de aynısı oldum valla.
Geldi abi. Öyle.
Line up Selman abi.
Sen bir kayasın. Bense bir dağ.
Line-up makinesi oğlum.
Bana da böyle atar mısın? Bana da böyle atar mısın?
Boşuna demiyorum.
Hadi reis, çılgın kerkenes.
Atlama lan sen. Bak ultim vardı.
Gel deşelim şunları.
Seyit skin senin mi?
Hala var.
Hala var. Ben de ilk defa öldüm abi. Ben taşıyayım ya. Ben öldüm. Ben kötü bir oyuncuyum.
Ben her zamanki gibi.
Ben ulti oynasam mı acaba ya?
4 kere ölmüş.
Oğlum ne ultisi?
3 kere ölmüşüm.
Ekonomimiz var zaten. İste.
Kıyameti koparacağız.
Aman oynayayım ultiyi sokarım ya. Midden geleceğim ben. Hoppa. Geri git yemem.
İleriyi tarıyorum.
Hadi bakalım.
Şok ver.
Aa öldü.
Öldü. Av
Tamam.
Paralan dolduruyor.
Ya.
Bomba dostum yolda.
Adamı görüşlersen öldüydüm.
Silah var.
Sağda şey vardı.
Spike'ı yerleştir.
Öldü kanka o.
İndi. Ortada düşman var.
Bela atacaktım belki yengeç.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Harbi bela atıyormuş bu arada.
Burası. Senin için.
Ben glitch'imi de söylüyorum.
Tertemiz.
Harbi çocuğun belası gitti.
Harbi bela atıyordum ya. Harbi bela atıyordum ya.
Bu kadar işte.
Harbi bela atıyordum ya.
Şimdi Şok ver. Yaratıklarımdan birini görüyorsanız çok iyi bir şey, tamam mı?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ne yaptıklarını sonra öğrenirsiniz.
Harbi çocuğun belası gitti.
Aa, aşkım mı? Lan?
Oğlum aşkım deme, çocuk 14 yaşında hemen halleniyor.
Sakın abi ne
Kalktı şu an. Nasıl uğraşacağım ben bununla?
Zaten zor zapt ediyoruz.
Dolduruyorum.
<laughs>
Yine ergenliğine girdi.
Ya sus lan.
Aa, nasıl bipleyeceğim şimdi ben bunu?
Ayıp ama ya valla.
Niye oğlum, biz de ergen olduk.
Operatör mü?
Av vakti.
Bir daha çıksana.
Heal, Sky heal.
Burası sahtekar öldü.
Nasıl lan?
Can isteyen gelsin.
Sanmıyorum lan.
Oğlum onu ben vurdum.
Sal balım.
Spike yerinde.
Yok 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 yok.
Kızdım ama.
Abi yo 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 yo.
Alın size. Vefat.
Gelme.
Yukarıdan gelecek, yukarıdan gelecek, yukarıdan gelecek.
Bir düşman kaldı.
Helal helal.
Arada
Kaçırmam. Kaçırmam.
Hızlı hızlı. Yeniden savaşa. Ben yorulmadım.
Hadi hadi hadi.
Ya siz?
Oğlum ekonomiye bak. Anana avradına. Böyle rank maçı mı olur la?
Bu adamlar bir şey, bu adamlar basit ha valla. Basit adamlar.
FF ya ne uğraştırdınız abi, çocuk doğru söylüyor bu arada.
Dedik mi adamlar combatçı ve ekibi çıkarsa ne bok yiyeceğiz?
Karşısı mı?
Ha.
Ağzına sıçtık diye YouTube'a atarım direkt. <laughs>
Hayır hayır. Adamlar 12'ye 0'dan çevirirlerse anlamında.
Patlak verecekler.
Hiçbir şey olmaz. O zaman da hakkımızla FF veririz.
Hızlı hızlı.
Ya ben zaten yapmadan böyle veririm hep.
Boyum olsa da 1.50 səni
O ne? Öyle bir ES yok bu arada ya.
58 bin altı. HS yedi ya. Set canlandırsana beni. Yukarıdayım. Arka.
Göster.
Deneme HS deneme.
Bir düşman kaldı.
Vur orayla.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi alırsın.
Spike A'da düştü.
Hadi Selman abi.
Tamam.
Kuleye çıktı bak. Bakın orada muhtemelen.
Duydum da.
Tek
Helal.
Helal abi.
Helal be. Skinini alsana Selman abi adamın skinini.
Asla vazgeçme.
Yap.
Oğlum bu daha güzel lan.
Hayda, 78 tane bombam kalmış sadece.
Şey vardı da.
Hadi hadi hadi. Neyse. Yeter herhalde ya.
Ya bir de ben operatör oynayayım ya.
Ben hadi OP oynamıyorum ya.
Oğlum 9-0 ne ya? Hiç zevkli değil.
Oğlum Selman fraglarımıza baksana. 12'ye 3 senin, 10'a 2 benim. Oğlum böyle şey mi olur?
Ben kötü oynamışım.
Oğlum sana gerek kalmamış ki zaten atmayalım.
Bir atsana, bir vuruş atıp vereceğim.
Hayırdır, ne yaylana yaylana konuşuyorsun yarram?
Ben kaçar. Çanta yolda.
Ne abi?
Tım. Bomba! Çanta yolda.
Atakan abi adamın skinini alsana.
Adamın skin niye alayım?
Alsana onu Selman abi. O daha güzel.
Başın öne eğilmesin.
Kanka vereceğim dedin. Sen niye gittin ya?
Biz savaşçıyız.
Oynayacak mısın?
Ya oyna oynarsan oyna ya.
Ben kaçar.
Ne onunla?
Oyna balım oyna. Ha, yapabileceğimin en iyisini yaptım herhalde.
Hızlı hızlı.
Teşekkür ederim.
Gidelim.
Kaç takım sövüyor ama.
Oğlum ben olsam ben de söverim kanka.
Gömülün. Birini buldum. Çanta yolda.
Ne?
Bomba!
Yok orada değil, orada değil. Arkanda.
Maymun ya.
Uyudu.
B'ye girdim la ben.
Helal.
Spike A'da düştü.
Arka. Arka.
Şahin uçtu.
İkisi de sende. Sağ arkanda ikisi de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi Selman abi.
Selman abi.
Duydun mu?
İşaretliyorum.
Duymadı bence.
Heaven mı?
Hı hı. Bir tane orada.
Görüşürüz.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Görüş sağlıyorum.
Off line up.
Görüldüler.
Gördüm.
Bence tekrar atmana gerek yok ama ya.
Tek tabanca.
Abim be.
Helal.
Maymun ötesi.
Selman abi senin rankın ne? O zaman belirlendi.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bir şey değil mi? Bu arada bir silver verin sana.
Elinizde tutmayın. Bu harcamak için son şans.
Benim rankım yoktu değil mi Atakan?
Yok yok, derecesiz.
Ya ben bir sene oldu ya girmeyeli.
Ama CSC işte, öyle düşün.
Hocam biri benimle arka bakabilir mi? Galiba kimse.
Hadi mola bitti.
Gel gel Selman abi, biz buradan gönder.
Oğlum adamların biri AFK bırakmış lan.
Çanta yolda.
Sağda sağda sağda.
Odin çekmiş.
Nasıl one tap'ti ama, izledin değil mi?
Koydum bunu çocuğu. Odin çekmiş.
Sağ ol balım.
Görevin daha bitmedi.
Heaven'da vardı bir tane.
Ne kaçırdım?
Armorum
Bomba. Çanta yolda.
Ork var mı burada bir yerde?
Ben sesim.
Bir düşman
Ay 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 ay.
Yük kalmadı.
Atakan abi
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Helal Selman abi. Yok be kankam.
Bir şey diyeyim mi? Orada Sova'nın rankı yok ha.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
<laughs> Eyvallah.
Ha mesela Sova unranked. Ben bronz 3'üm, çok komik değil mi?
Adama silver verir ya.
Selman'ın şu an immoya mimmoya atması lazım.
Aynen aynen.
Ama iyi oynuyor. Bir de sağlam aim'i var.
Abi çok kolay maç. Allah'ım çıldırırsın ya.
Ben geldim ya ondandır.
Adamların 7 rounddur şey yok. 5 rounddur yorusu yok.
Mal yoru. Bir de adam geliyormuş demiş. Saldım. Hayır oynamıyorsunuz.
Kanka FF verseler 13-0 olacaktı. Adamlara FF verdirmeden 13-0 yeniyoruz.
Bunlardan bir
Attım hafızaya. Beyin bedava.
cacık olmaz.
Eline sağlık kankam sende.
Bundan bir cacık olmaz.
Hadi hadi hadi.
B olabilir ya.
Ne oynuyorlar ya?
City'den mi bekliyorlar lan harbiden? Mid var.
Oğlum o
Ayakta kalan son oyuncu.
Gördüm de vuramadım ya.
arkadaymış.
Şeyde kitchen'da vardı bir tane.
Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Arkan.
Arkanda, arkanda orada.
Yük kalmadı. Ben kaçar.
A-Flint herhalde.
Spike yerleştirildi.
Eline sağlık.
Ben kaçar.
Bitir bitir 13-0 bitir. Hepimiz harcanıyoruz be.
Hızlı hızlı.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Yük kalmadı.
İnternete gidecek ama.
Bitir la bitir.
Bitir hadi.
Yük az kaldı.
Bitir la bitir. Bırak şerefim var bunların.
Oğlum bitir hadi. <laughs> Kim var?
Tek tabanca.
Nice hocam.